Ay of ya, bornozumu giydim şimdi. Aa, bir dakika, mutlu olmam lazım. Annemle banyo keyfi kız kıza. Yaşasın anneciğim, bekle geliyorum. Sakın bensiz banyo yapmayın. Buradasınız işte anneciğim, sporun bitti mi? <laughs> Kardeşim dur, çok terledin. Kızım hadi sen kardeşini al git içeriye. Tamam anneciğim. Gel bakalım boncuk kucağıma. Hadi anneciğim, ben de şöyle birkaç tane daha zıplayıp geliyorum. Tamam annem. Gel bakalım ablan sana bıcı bıcı yaptırsın. Ay ben de deyim abla. Öğrendim. Dur kaçma, seni yaramaz. Abla burada su yok ki, nasıl yıkanacağım ben? Böyle suları çuputup çuputup yapacaktım ya. <laughs> Dur kardeşim dur, önce küvetini dolduralım. Gel bakalım sen. Hadi doğru küvete. Oy, ay abla bu suyu yapamamışsın. Şaka yaptım, yapmışsın. Bak sana su atıyorum. Dur ben sana şöyle güzel bir oyuncağından da vereyim. Al bakalım. Hadi oyna sen. Ne yapıyorsun? <laughs> Çok hoşuna gitti. Dur ben de gireyim yıkanayım. Şöyle çıkarayım. Şampuan da alayım. Ablayla kardeşi banyo keyfinde. Abla ya çok tatlı yıkanıyorsun. Büyüyünce ben de orada yıkanacağım, biliyor musun? Tamamdır, ben yıkandım bile. Çocuklar çocuklar durun, ben de geliyorum şimdi. Anneciğim sen geldin ama biz yıkandık. Ay öyle mi tatlım benim, iyi yapmışsın. O halde sen giyinmeye git, ben de kardeşini giydireyim, sonra da ben yıkanayım. Hadi tamam anneciğim. Banyo banyo. Tamam hadi biraz daha banyo yap. Ben de yıkanıp geliyorum kızım. La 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 la, yıkanmak çok güzel. <laughs> Annemin sesi de çok kötüymüş ya, kaçayım da duymasın. Ne giysem acaba bugün? Ay prenses kıyafetimi giyersem herkes çok beğenir okulda, çok şaşırırlar. Durun şöyle bir giyeyim. Bunlar benim topuklu ayakkabılarım. Şöyle şunu çıkarayım. Tokalarımı takayım. Bu da elbisem. Tadam! Ama böyle gidersem annem kızar bana. Çünkü bu benim dışarıda gezme parti kıyafetim. Bunu çıkarayım. En iyisi ben okul kıyafetimi giyeyim. <laughs> Böyle okula nasıl gideyim? Eteğim. Heh, gömleğim. Bu da ceketim ama çok sıcak giymeyeceğim. Ayakkabılarımı da değiştireyim. Ben de sanırım çantam nerede ya? Dınının dınının. Arkadaşlarım mesaj yazmış. Kantinde buluşalım diye. Tamam tamam geliyorum. Telefon götürmek yasak okula. Çantam buradaymış. Anne hadi ben okula gitmem lazım. Daha bir şey yemedim.
Tamam kızım dur, çıktım ben de. Kardeşinle uçurtma uçurtacaktık. Ne? Kardeşinle uçurtma mı uçuracaksın? Ya bana uçurtmadın, kardeşimi uçuruyorsun anneciğim ya. Kıskanma kızım, küçükken sana da yapmıştım, hatırlamıyorsun. Gel bakalım fındığım, hemen giyiniyoruz, bekle. Önce kardeşini güzelce giydireyim. Ayakkabılarını da giysin. Kardeşin hazır. Abla ben hazırım, uçurtmam nerede? Tamam tamam dur bakalım uçurtman nerede? Hah. İşte buradaymış uçurtman. Ay papağanlı uçurtma. Şöyle güzelce giyineyim. <laughs> Çoraplarımı giyeyim, ayakkabımı giyeyim. Bunu da böyle çıkarttım işte, ben hazırım. Çok güzelim yine. Hadi bakalım şu uçurtmayı bana ver. Bebek arabasına sen de doğru. Uçurtmanı da koyalım. Anneciğim ya lütfen ben de göreyim. Tamam kızım dur, hadi buradayken sana da uçurtturayım. Al bakalım uçurtmayı. Ya uyandı benim uçurtmam o. Dur çocuğum, kardeş ablan da yapsın, tamam. Bak kardeşim böyle tutuyorsun. Açıyorsun. Yuhu yeah, ablam uçurtmayı uçuruyor. Çok güzel. Yuhu, bakın bakın. Ay bu beni havaya kaldırmasa çok korkuyorum. Yuhu. Ay abla dur ben de tutacağım. Kardeşim sen tutamazsın. Evet. Dur bekleyin beni. Şöyle kapatayım. Al bakalım. Ay çantam. Ay, çantamı unuttum sanmıştım. İşte geldim. Bana bir şey oldu. Ay ne oldu canım benim? Ay küçük kardeşim ne oldu sana? Ay kızım kızım. Hemen eve geri dönelim, doktoru arayalım. Bana yardımcı ol. Ay tamam anneciğim dur kardeşim. Hı. Arabana binsen hadi. Ay acil durum. Neyse okula bugün geç giderim anneciğim. Tamam tamam. Kardeşim baksana hasta gibi. Tamam tamam geçecek. Gel bakalım sen şöyle yat. Hadi bakalım benim tatlım, uyumayacak mısın? Bak bak yaramazlığı yapıyor. Ay dur anneciğim ben hemen doktoru arayayım. 2, 3, 4, 5. Alo? Doktor hanım kardeşim çok hastalandı. Lütfen çabuk gelin, annem çok üzgün ve ağlıyor. Tamam anneciğim aradım, sakinleş. Evet evet tamam geliyorum. Adres neydi? Tamam. Sarı apartmanın yanındaki kırmızı apartman. Tamam şimdi geliyorum. Merak etmeyin. Ah bu çocuklar çok sabırsızlar. Hemen merhaba doktor hanım, ben bir hastaya gideceğim. Şuradan güzel bir ateş düşürücü alsam yeter. Bu iğneyi de almalıyım. Belki lazım olur. Ay dur kardeşim kusma oralara. Ay canım benim. Hoş geldiniz hemşire teyze. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çocuğum burada bakın kusup duruyor. Her yer battı. Siz şöyle çekilin ben bir bakayım. Çantamı bir açayım. İğnem şurada kalsın. Önce bir şurup ver. Önce bir ilaç verelim. Al bakalım. Bir tane de vitamin. Al bakalım.
Ye vitaminli. Aferin sana. Galiba bu çocuk iyileşecek. Ne? O iğne mi çantandan çıkan? Merak etme, bu bebek iğnesi, sana hiçbir şey yapmaz. Yapma bana güzel hemşire. Tatlı hemşire, sen çok güzelsin. Yapma bana iğne. Bak yaptım işte. Ay yaptım mı, hiç acımadı ama. Sana söylemiştim bebek iğnesi diye. Ay anneciğim, ben iyiyim artık, çok iyi oldum. İyi misin gerçekten? Ben artık gideyim. Eğer ateşi çıkarsa bu ilacı ve bu vitamini verin. Çantamı alayım. İyi günler. Ay iyi günler hemşire teyze. Anneciğim ben de artık okula gidebilir miyim? Tabii gidebilirsin kızım. Kardeşin iyi oldu. Hı, ablasının bebeği, görüşürüz. Hah, çantamı alayım. Denenin denenin. Alo, ne? Öğretmen gelmedi mi? Kızım bugün öğretmenin gelmemiş, boşa gitme. Ne, gelmemiş mi? İyi ki çıkmamışım anneciğim. Gel kardeşim, seninle bahçede oynayalım. Ben de size güzel bir çorba yapayım. Tamam anneciğim. Sen çok yaramazsın. Ay hemşire teyze, gitmedin mi? Gidiyorum şimdi. Ay pisi pisi de buraya kaka yapmış, annem temizler. Oo abla, ne kadar güzel olmuş bahçemiz. Hadi ben biraz burada oturayım. Ben de oturdum buraya. Bak, bak kardeşim, ben şimdi burada keyif yapacağım, tamam mı? Sen git oyna. Tamam abla. Top yok mu burada ya? Hiçbir şey yok. Ben bebeğim ya. Emeklerim ters ters de emeklerim. Aa, laptop var burada. Ama laptopla oynarsam ablam kızar. <gasps> Bir sürü abur cubur var burada. Annem hazırlamış. Bu ne ya? Şundan bir tane yiyeyim. Abla burada çok güzel yiyecek şeyler var. Sen de gel. <laughs> Arkadaşlar ailemiz çok tatlı ve çok sevimli. Çocuğumuz hastalandı, yazık ona, ama hemen de iyileşti. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.